Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda çatımızda bulunan altı kilovatlık güneş enerji santralinin Nisan iki bin yirmi beş verilerini sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz üzere geçen ay S K T T tarifesine geçmiştik ve fiyatlarımız oldukça artmıştı. Rakamları sizlerle bu ayda net bir şekilde paylaşacağım. Çatımızdaki sistem ne kadar üretti, oradan başlayalım. Güneş enerji santralimiz altı kilovat kapasiteliydi ve Nisan ayında yedi yüz yetmiş beş kilovat saatlik bir toplam üretim gerçekleştirdi. Bu yedi yüz yetmiş beşin üç yüz elli beş kilovat saatini hemen evin içerisinde harcamışız. Bunu batarya doldurmak için de harcayabiliriz. Evde o an anlık bir mesela fırın çalışıyor ya da aydınlatma çalışıyor, televizyon çalışıyor. Hemen üretir üretmez evde harcadığımız kısım üç yüz elli beş kilovat saat olarak gerçekleşmiş. Bir de tellere doğru verdiğimiz enerji fazlamız var. Burası da dört yüz yirmi kilovat saat olarak gerçekleşmiş. Toplamda tellerden evimize doğru çektiğimiz enerji miktarına kadar altı yüz kırk bir kilovat saat olarak gerçekleşmiş. Şimdi bu durumu baktığımız zaman tellere verdiğimiz enerji var ve çektiğimiz enerji var. E, verdiğimiz enerji daha düşük. O yüzden mahsuplaşma kısmında bakıldığında bu dört yüz yirmi kilovat saatlik enerji miktarı iki bin T L'lik bir faturada indirime sebep olmuş. Enerji satmamışız aslında. İstediğimiz senaryoda bu. Ürettiğimiz enerjiyi evin içerisinde kullanacak kadar düşük kalmış. Bu sebeple de dört yüz yirmi kilovat saati mahsuplaştığımızda faturamızda iki bin lira gibi bir indirime sebebiyet vermiş. bir kilovatın karşılığında ne olmuş bu durumda? dört virgül yetmiş yedi T L'lik bir E, iş yapmış. bir kilovat saat ürettiğimiz güneş enerjisi dört virgül yetmiş yedi T L'lik bir iş yapmış. Bunu direkt satmak istediğimizde, ki önümüzdeki ay muhtemelen daha da fazla üreteceğimiz için satış olacaktır. Birim satış fiyatının ne kadar düşük olduğunu göreceksiniz. bir T L'ler seviyesinde şimdiden ön bilgi verebilirim. Peki S K T T'ye geçtiğimiz zaman bizim ödediğimiz bu aradaki fark demiştik ya, altı yüz kırk bir şebekeden çektik, dört yüz yirmisini ancak geri verebildik güneşten. iki yüz kilovat saatlik bir kısım var. Bunun içinde toplam bin altı yüz T L'lik bir fatura ödemişiz. Net rakamları söyleyeyim. bin altı yüz otuz üç T L, yani bir kilovat saat elektrik her şey dahil yedi virgül otuz sekiz T L'ye biz tellerden almışız. Ee, yedi virgül otuz sekiz T L ciddi bir rakam. O anlamda da olabildiğince tükettiğimizi çatımızda üretebiliyorsak ne ala, en iyi, en istenen senaryo. Evet, bakıldığı zaman güneş enerjisi Nisan ayında tüketimimizin tamamını karşılayamamış ama büyük bir kısmını karşılamış. iki bin lira faturadan düşmüşüz bu sebeple. Karşılayamadığı kısım iki yüz kilovat saat, iki yüz yirmi bir kilovat saat. Bunun içinde biz bin altı yüz otuz üç T L elektrik parası ödemişiz. Bunu böyle özetleyebiliriz. Yani güneş enerjisi bir üretimi var. Anlık evin içerisinde hemen tüketiliyor. Enerji fazlamız şebekeye gidiyor ki bu dört yüz yirmi. Şebekeden çektiğimiz toplam var altı yüz kırk ve mahsuplaşıyoruz. Aradaki iki yüz kilovat saatlik bölümün faturasını ödüyoruz. Tam olarak da bunu size özetlemiş oldum bu videomuzda. Aklınıza takılanlar olursa yine videonun açıklama kısmında yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar kısmında videomuzu devam ettirebiliriz. Evet, muhtemelen bir sonraki ay elektrik satışını da yapmış olacağız ve orada net rakamları size de belirtmiş olacağız. Umarım faydalı olmuştur. Doğru bilgiyi beğenmeyi ve yaymayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.